Herkese merhaba arkadaşlar. Size öncelikle çok güzel bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlarım. Şimdi beni iyi dinleyin. Roblox Kralı kanalı 100.000 olmak üzere. Ona destek olmak isterseniz arkadaşlar gidip hemen abone olmalısınız, tamam mı? Bir de arkadaşlar onun videolarında ben de oynuyorum. Yani beni daha fazla görmek istiyorsanız arkadaşlar videolarına like atın bol bol ki daha fazla video çeksin. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın, olur mu? Sizlere güveniyorum. Onu 100.000 yapalım. Haydi bakalım. Ya of ya of, moralim de çok bozuk ya. Bu Pami nerede kaldı kardeşim ya? Bir ayayım şunu, dur. Pami buyo. Dıt.
Çık. Alo.
Alo Pami buyo, neredesin?
Buyo Aykan'a bak.
Arkamda mısın buyo?
Evet Buyo.
Ne yapıyorsun arkamda?
Buyo yanındayım.
İyi ki arkamda değilsin kanka. Çok fena şeyler yaptım biraz önce. Sana gelebilirdi.
Kanka Aykan'da bir ha, o senin yüzünden. Ulan 3 adam öldü, hastaneye götürdüler biliyor musun?
Kanka pıytım gelmişti. Pıytladım, ne var ya? Senin olduğundan ne bileyim ben sen arkamda mısın değil misin? Kanka moralim çok bozuk çok.
Niye kanka ya?
Kanka ya artık dedemin kışkırtmaları izlenmiyor. Yani YouTube'a atıyorum, tamam mı? Ya bakıyorum bir kişi izlemiş lan, bir. O kişi de galiba benim.
Hayır kanka o bendim.
Lan ben kendi videomu izlememiş miyim? Oha.
Kanka ne yapacağız peki? Bir izlenmek ne demek? Para kazanamayız. Tık yok tık.
Bilmiyorum ya. Ne yapsak ki ya? Var ya yezil oldum, yezil oldum. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. YouTuber'sın, YouTuber'sın diye geçiniyordun. Şimdi ne oldu, ağzının payını bir güzel aldın mı diyorlar.
Ya Buyo bir şey diyeceğim. Şimdi biz hani hep dedeye kışkırtma yaptık ya. Belki insanlar başka bir şeye kışkırtma yapmamızı ister. Ne dersin?
Allah Allah, öyle mi yapsak acaba ya?
Vay vay vay. Ezik YouTuber Buse Duygu da buradaymış.
Ya bu kız nereden çıktı bu ya?
Buyo nereden bileyim ya? Şu tipe bak Allah'ım ya yapayım ya. Of.
Ya kızım tiki misin neşin? Bak git başımdan ha, seni fena yapayım. Sen kimsin ayrıca lan?
Kızım sen artık eziksin. YouTube'da hiç takipçin yok. Benim daha çok takipçim var. Hı.
Hadi be, yalancıya bak sen. Şuna bak şuna, tipe bak. Sen kime özendin de geldin kızım? Bir de makyaj yapmış bu yaşta, bak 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 hele. Kızım bak, benim takipçim şimdi olmayabilir ama önceden çok vardı. Sen kaç izleniyorsun ki?
Kızım ben hem 1 milyon izleniyorum hem de 1 milyon takipçim var. Senin neyin var? Hı? Hiçbir şeyin yok.
Kızım sen hayırdır ya? Benim 585 tane takipçim var, tamam mı? Bu da az bir şey değil yani. Ben de yakında 1 milyon oluyorum. Sen ne hava atıyorsun bana ya? Ya Rabbim ya Resul ya.
<laughs> Canım ne kadar yakında oluyorsun tahminen? 5 sene sonra falan mı? Hı? <laughs>
Ya bu benimle çok fena dalga geçiyor bu ya. Bir şey yap. Engel olamıyorum. Çok haklı çünkü.
Buyo bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
O kadar haklı ki altıma yaptım.
Oha kanka, altına mı yaptın ya yapayım ya of. Bana bak kızım, git şimdi buradan, tamam mı? Bak seninle konuşmayayım daha fazla, saçını başını yormak istemem.
Neyse seninle daha fazla ezik muhabbeti yapamayacağım. Ben gidiyorum canım. Hoşça kal.
Ya Rabbim ya Resul ya. Kız bana lafı geçirdikçe geçirdi kardeşim. Vallahi var ya ben hayatımda kimseden bu kadar laf yemedim ya. Bu ya bir şey yapmamız lazım. Benim hemen 1 milyon olmam gerekiyor. Acilen.
Buyo ben altıma yaptım biliyorsun değil mi? Kalkamıyorum şu an.
Ya of ya of ya var ya. Bu yol mu var derdim var ya. Anam bu ya aklıma bir şey geldi.
Anne ne geldi buyo? Oh.
Ay niye kalktım, bu yası kakarı kaldı ya. Of.
Ne geldi buyo? Söyle.
Bu yo çok fena çok. Ne buldum biliyor musun? Sen altına ettin ya, oradan aklıma geldi.
O kadar diyorsun.
Bu yo ben bence ne yapayım biliyor musun? Üvey annemi kışkırtma çekeyim. Üvey annemi bir kışkırtayım. Bir böyle kışkırtayım, bir delirteyim, bunun videosunu alalım. Ne dersin?
Buyo ben bu işe ne derim biliyor musun?
Ne dersin kanka?
Haydi yapalım şu işi.
Vay be! Hadi koş! Pami, buyo hazır mıyız? Giyiyorum.
Tamam mikrofona bir ses kontrol yap bakayım.
Ses ses geliyor mu?
Patlat gelsin buyo.
1, 2, 3. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün artık dedemin kışkırtmalarını izlemediğiniz için bugün üvey annemi kışkırtma çekeceğim. Şimdi Pami Buyo kameraman olarak beni çekiyor. Şimdi var ya çok fena şeyler yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi gidip üvey annemi öyle bir kışkırtacağım ki aklı hayali duyacak. Aklı hayali duyunca hayalinin aklı duyacak. Öyle bir şeyler olacak ve onun pahalı makyaj malzemelerini kullanıp kendime bir makyaj yapacağım. Ama her şeyi batıracağım arkadaşlar. Hadi gelip kışkırtalım. Gel Buyo gel.
Oy buyo çok iyiydi çok iyiydi.
Üvey anne merhaba.
Ay kızım hoş geldin canım benim, nasılsın?
Ay iyiyim ya. Ne yapıyorsun?
Kızım bulaşıkları yıkadım işte. Aa Pamir de gelmiş. Hoş geldin evladım. Yemek koyayım mı size?
Yok yok.
Yok yok sağ ol teyzeciğim.
Ben şimdi bir yukarı çıkacağım, işim var. Hadi görüşürüz.
Aa çocuklar siz video mu çekiyorsunuz?
Yo çekmiyoruz. Gel gel Buyo gel. Buyo gel bakalım, odası burada. Burada çek kanka beni.
Tamam buyo. Hadi giy buyo sen videoya.
Evet arkadaşlar şimdi makyaj malzemeni kullanacağım. Çok fena bir şeyler yapacağım suyatıma, artık nasıl yapacağımı bilmiyorum ama yani makyaj malzemelerini batırmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Umarım güzel olur. Umarım iyi olur. Hadi bakalım. Şuradan şunu alayım suyayım da buyo dur. Şıpı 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 şıpı. Şunu da şöyle süyersem. Evet hazırım. Evet Pami hazır mısın? Çekiyor mu kanka? Nasıl olmuş?
Başla buyo başla.
Başlıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kendimi maymuna çevirdim. Şimdi gidip üvey annemin tepkisine bakacağız. Bakalım ne yapacak. İnşallah dayak yemem. Hadi gelin. Üvey anne.
Canım kızım ne oldu?
Üvey anne merhaba. Ne haber?
Senin yüzüne ne oldu kızım?
Ya üvey anne ya sen hani böyle çok pahalı makyaj malzemeleri almıştın ya, hani böyle servetlerini vermiştin, hani babama aldırmıştın falan yurt dışında.
Evet Londra'dan aldırmıştım kızım. Ne oldu yoksa onları mı kullandın sen?
Yani pek kullandım sayılmaz. İyice batıydım. Her yerime sürdüm. Yani pek kullandım gibi değil ama içine etmişim gibi bir şey oldu. Aa, kanka çekiyor mu?
Ah, tamam. Tamam kızım tamam. Tamam. Ay geçti. Ay. Ay ben birazcık yukarı çıkıp uyuyacağım.
Ay.
Ay.
Kanka çektin mi? Gel buraya gel.
Altıma yaptım.
Kanka gene mi ya Rabbim ya? Kanka deliydi resmen ya, gördün mü? Var ya fıttıydı fıttıydı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi deliydi. Eğer böyle delirmeye devam ederse var ya bu yol çok fena izlemelere alacağız. O kızı geçmem lazım, anlıyor musun?
Buyo evet de yani kadın az önce içinden ejderha çıktı ya.
Kanka hep böyle deliriyor ya. Makyaj malzemelerini çok seviyordu ya, kullandım. Evet, şimdi yeni bir şeye başlayalım o zaman. Arkadaşlar sıradaki şeyimiz nedir biliyor musunuz? Çok fena bir şey yapacağım. Birazdan üvey annem duşa giyecek arkadaşlar. Duşa giydiğinde ne yapacağım biliyor musunuz? Çok fena bir şey yapacağım. Saç dökücü kıyam koyacağım şampuanın içine. Oo, beni gebertmezse iyi arkadaşlar. Hala yaşıyor olursam bu videoya like atın. Hadi gidelim de işe koyulalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda duş banyonun içindeyiz. Şimdi duştan şampuanın içine şimdi ben böyle bir şey koyacağım arkadaşlar saç dökmesi için. Şimdi bu ilacı koyduktan sonra o duşa giyecek ve saçları dökecek. Sonra da çok fena şeyler olabilir. Neyse duyun bakalım. Şıpıyt şıpıyt. Koydum kanka, hadi gidelim buradan, kaçalım çabuk.
Kanka duy duy bir saniye.
Ya uf, çabuk ol. Altını etmenin zamanı mı şimdi? Gitmemiz gerekiyor.
Kızım neredesiniz?
Oh tamam.
Şey ya anneciğim, yüzümü yıkadım da.
Aferin kızıma sonunda düzeltmiş yüzünü. Aferin canıma benim.
Sen ne yapacaksın şimdi üvey anne?
Biliyorsun kızım benim duş saatim geldi. O elindeki de nedir kızım?
Bu şey ya. Bu ne lan? Makyaj çıkarmak için almıştım.
Aa, aferin kızıma benim. Tamam çocuklar ben bir duş alıp geliyorum.
Tamamdır. Kanka gel bu yaya pusu koyalım. Şimdi var ya çok fena şeyler olacak.
Lay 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 lay. Oh, şampuanımızı da çıkartalım. Saçımızı dökelim. Oh, Allah Allah. Saçlarım hep aşağı dökülmüş. Niye bu kadar çok saç döküldü ya? Ay ne oluyor böyle, bir aynaya bakayım. Aa, bu da nedir? Allah'ım bütün saçlarım gitmiş. Hepsi gitmiş. Allah kahretmesin. Bu da nedir? <laughs>
<gasps> Buyo baksana, içeriden bir bağırtı geliyor. Galiba çıkacak şimdi, gel gel çek.
Aa, saçlarım. Saçlarımın hepsi döküldü. <laughs> Nasıl olur bu?
Buyo çekiyor mu?
Böyle çekiyorum da birazdan ejderha gibi kükrerse aşağı kaçacağım.
<laughs> Neyi çekiyorsunuz bakayım?
Üvey anne biz öyle bir çekim yapalım dedik. Canımız sıkıldı da ondan.
Bir dakika. Siz buraya girdiniz. Elinizde bir şey vardı. Yoksa siz mi koydunuz bunu?
Buyo galiba anladı. Arkadaşlar birazdan dayak yiyebileyim. Buyo koş aşağı koş.
<laughs>
Bu ya çok fena kızdı ya.
Buyo bir şey diyeceğim ama bence ejderha gibi kükrememesi birazcık iyi.
Neyse iyi kanka. Şimdi var ya çok fena şey yapacağım. Asıl şimdi bombayı patlatıyorum. Şimdi üvey annem ne yapmaya gidecek? Saçlarını kuaföre gidip tekrar düzelttirmek isteyecek. O yüzden arabaya binecek. Biz arabanın tekerleklerini pıngır pıngır çıkaralım.
Buyo sen kafayı yemişsin.
Onu var ya çok fena yapacağım. Üvey annem bugün evi terk etmezse iyi. Hadi gel kanka. Uğraştırmamız gerekiyor biraz. Bız bız işlemi var.
Hadi Buyo sendeyiz.
Evet şimdi işe koyuluyorum. Bız. Evet bu işlem tamam. Şimdi buna yapalım. Bız. Evet bu da tamam. Şimdi buna yapalım. Bız. Evet. Evet bu yok. Şimdi tamamladım işlemi. Var ya şimdi kullanmaya başladığımda tekerlekler birdenbire çıkacak. Ne olduğunu şaşıracak. Ve biz bunları çekeceğiz. Hadi bakalım geliyor şimdi bu yo.
Ya siz hala burada mısınız ya? Ha?
Keltoş üvey anne. Yani kusuya bakma ya, öyle biz oyun oynuyoruz. Nereye gidelim ki yani, değil mi?
Akşam var ya seni babana söyleyeceğim, görürsün.
Olur olur, selamımı da söyle. Terliklerin güzelmiş.
Bak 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 bak, terbiyesiz ya bu kız, terbiyesiz. <laughs>
Aha Buyo gidiyor, çek şunu çek. Bak bak şimdi neye uğradığını şaşıracak.
Bu araba niye gitmiyor ya? Ya ne oluyor, bu teker fırladı buraya, ne oluyor Allah Allah. Bu teker de fırladı, ne oluyor Allah'ım? Aa, aa, ne oluyor yahu?
Ya üvey anne ne olmuş tekerlekle?
Ya bilmiyorum ki kızım, tekerleklerin hepsi birden çıktı. Gitmez değil mi böyle araba?
Ay gitmez herhalde. Baksana araba böyle bir duymuş burada. Tüh ya, saçlarını da yaptıramayacaksın şimdi. Yazık oldu ya.
Yoksa bunu da mı siz ha? Bunu da mı?
Yok yok üvey anne biz yapmadık. Buradan biraz önce hırsızlar kaçtı gitti. Bunları çıkarmışlar. Vidalarını çalmışlar demek ki. Bilmiyorum.
Kanka yedi mi acaba?
Ya öyle ha?
<clears throat>
Ben size şimdi gösteririm. Bu testereyi görüyor musunuz? Hı?
Aa, görüyoruz üvey anne keltoşu.
Bununla sizlere keseceğim.
Aa, Buyo kaç kaç.
<laughs>
Kaç, uzaklaşmamız gerekiyor bir suyu buradan. Sinirliği geçene kadar.
Ay bu ya. Herhalde artık sinir geçmiştir diye düşünüyorum ya Rabbim. Bayağı bir saat oldu yani, akşam oldu.
Yani Buyo inşallah geçmişti ya.
Buyo şimdi aklımda çok fena bir kışkırtma var. Bu son ve felaket olan bir kışkırtma. İnşallah bu kışkırtmadan sonra yaşayabilir.
İnşallah Buyo, ne var aklında peki?
Üvey annem denize giyerken Buyo içine yavru köpek balıklarından koyacağım.
Yuh Buyo yuh sana.
Buyo
Bu yo çok fena şeyler olacak. Bu yo İnşallah yaşayabilir. Yemez değil mi köpek balığı onu?
Denemeden bilemeyiz Buyo.
Ay o zaman gel şurada araba kiralama şeyinden kiralayalım da gel gidelim.
Sen YouTuber'sın Buyo, ödersin hadi.
Hadi gidiyoruz. Geldik. Kanka burada çeksene beni.
Ha tamam Buyo, hadi başla.
Evet arkadaşlar, şimdi yavru köpek balığını almak için satıcının yanına geldik. Şimdi satıcıdan yavru köpek balığını alıp gidip denizin içine atacağız. Evet buyur. Selamünaleyküm.
Buyurun, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm tatlım. Şey diyeceğim sana. Yavru köpek balığı varmış sizde, doğru mu?
Evet doğru. Suda hemen şişer, büyür böyle fırt diye.
Aa çok iyi çok iyi, büyüyor mu? Tamam, ben ondan bir tane alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin ama senin paran yetecek mi canım?
Yeter yeter ya, sen hiç merak etme.
Tamam, bir saniye bekleyin, ben size hemen getiriyorum.
Tamam canım.
Canım benim, buyur al.
Ay çok teşekkür ederim ya. Ben şuradan payasını önce vereyim size. Şöyle atayım, siz alırsınız.
Oo canım <laughs> teşekkür ederiz. Buyurun, iyi ısırmalar. Güle güle kullanın. Hoşça kalın.
Ay çok çok sağ olun, çok sağ olun. Bunlar da üvey annemin payası zaten. Şimdi şöyle saçayım da iyice bitsin bütün payası.
Güle güle.
Ay çok sağ olun canım benim. Hadi gidelim kanka. Ay bu da var ya, içine giydim resmen, ne kadar büyük. Anam kıpırdıyor sanki içinde, fıngır fıngır su mu kıpırdıyor içindeki köpek balığı mı anlamadım. Hadi gel şimdi bunu atmamız gerekiyor denizin içine. Aa çok heyecanlıyım. Bu yo çekiyor mu ya? Göremiyorum. Bu benim önümü kapattı ya.
Buyo biraz yandan alacağım. Heh, çekiyorum Buyo.
Arkadaşlar şimdi köpek balığını denizin içine dökeceğim. İnşallah büyür hemen de. Ama inşallah üvey annemi yemez. Hadi bakalım koyuyorum. Şıpıyak. Heh. Allah gitti. Hemen çıkmam lazım. Anne. Ay çok fena şeyler olacak. Birazdan büyüyecek kanka bu. Bakalım giyecek mi denize üvey annem?
Ay havada ne kadar güzel ya, tam yüzmelik. Ay gideyim de denize gireyim ya. Hop. Ay gerçekten su da çok güzelmiş yani. Sıcacık. Bir dakika ya. O gelen de ne? Allah'ım bu nedir? Aman Allah'ım. Ay bu köpek balığı mı yoksa? <laughs> Aa, biri bana yardım etsin lütfen. <laughs> Lütfen biri yardım etsin. Lütfen biri yardım etsin. Ay boğulacağım galiba korkudan. <laughs> Lütfen yardım edin. <laughs>
Kanka, kanka gördün mü? Galiba yiyor köpek balığı onu. Oha kanka baksana kaçmaya çalışıyor.
Kanka sence biraz abartmadık mı bu işi?
Yok yok kanka, izle izle.
Ay lütfen yardım etsin biri. <laughs> Ay galiba boğuluyorum.
Ay, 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 yardım edin. Ay, ay, ay çok yoruldum. Ay çok yoruldum. Ay, ay çocuklar çok yoruldum.
Aa. Evet arkadaşlar, bu videoya bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla üvey annemi kışkırtma çekmemi istiyorsanız arkadaşlar daha fazla like atın, daha fazla abone olun, tamam mı? Şimdi benim kaçmam gerekiyor arkadaşlar çünkü tipini görüyorsunuz. Anneciğim!
Demek sen koydun ha köpek balığını.